Merhaba değerli arkadaşlar, Audi A6 C6'nın sorunlarından bahsedelim. Teknik ilerleme nedeniyle Audi A6'da az çok ciddi hatalar var. Bunların çoğu motorlarla ilgili. Diğer modern yapılarda olduğu gibi dizel versiyonlarda en fazla sorun var. Audi A6 C6 güvenilir bir araba olarak sunuluyor, elbette kullanım şekline ve kilometreye bağlı. Kilometre göstergelerinin kendisi birçok tuzağı gizliyor, kilometre geri döndü. Zincir geleneksel olarak motorun önüne yerleştirilirse, değiştirme işlemi nispeten basit olacaktır. Ancak Audi bazı motorlarda motorun arkasına şanzımana bir zincir yerleştirir, bu nedenle zincire ulaşmak için motorun çıkarılması gerekir. Bazıları zincirin sesini görmezden gelir ve bunun normal olduğunu iddia eder. Evet, zincir sesi normaldir, ancak deneyimli bir tamirci bunun çok yüksek sesli olup olmadığını değerlendirecektir. Zinciri iki dişe kadar atlarsanız valfe zarar verebilir. Sorun 2008'deki makyajla çözüldü. Audi A6 C6 benzinli motorlar daha düşük servis maliyetleri gerektirir. FSI motorlarda bobinlerde, termostatlarda ve bazen emme manifoldunda sık sık sorunlar yaşanır. 2.0 TFS'da karmaşık donanımlar bulunur. En basiti doğrudan enjeksiyon sistemi olmayan 2,4 litrelik V6'dır. 3.2 FSI ve 4.2 FSI motorlarda tahrik zincirlerinde sorunlar vardır. Audi A6 C6 doğrudan enjeksiyonlu benzinli motorlar, örneğin C6 A6 2.8 FSI, 3.2 FSI ve 4.2 FSI, emme valflerinde kurum biriktirmeye eğilimlidir. Emme valflerinde karbon birikintilerinin belirtileri arasında aracın çalıştırılmasında zorluk, zor çalıştırma, ateşleme eksikliği ve ateşleme eksikliği ve zayıf motor performansı ile ilgili motor arıza kodları bulunur. Potansiyel olarak, biriken kurum katalitik konvertöre veya motor türbinine zarar verebilir. 2.0 ve 3.2 litre benzinli motorlar soğuk motoru çalıştırırken sarsıntılı çalışıyorsa, çalışmaz ve etkinleşir. Motor kontrol lambası, valfin hidrolik ayarında bir sorun var, yağ sızdı, valfin hidrolik ayar elemanlarının değiştirilmesi gerekiyor. 2.4 benzinli motorda emme manifoldundaki kanatlarda sorun var. Audi A6 3.2 V6 benzinli motorun tahrik zincirleri long life, yağ değişim servis moduna dayanamaz, 15.000 kilometrelik bir yağ değişim aralığına geçmek daha akıllıca olacaktır. 3,2 V6 benzinli motora sahip Audi A6'da, silindir kapağındaki sızdırmazlık tapaları düşebilir ve yağ sızıntısına neden olabilir. Sorunu çözmek için eski tapaların çıkarılması ve değiştirilmiş tapaların takılması gerekir. Tahrik zincirinin üst kapaklarında yağ sızıntıları meydana gelebilir ve yeni sızdırmazlık gerekebilir.
Audi A6'daki Common Rail enjeksiyonlu dizel motorlarda, çoğunlukla 2.0 TDI ve 3.0 TDI, gözenekli bir EGR valv soğutucusu oluşur ve bu da soğutma sıvısının emmeye kademeli olarak nüfuz etmesine neden olur. Bu sorunu görmezden gelmek, onarımı zaten önemli ölçüde daha pahalı olan DPF filtresine zarar verebilir. Daha fazla kilometre ile, artan gürültü, düzensiz çalışma ve ayrıca motor gücünde bir azalma ile kendini gösteren enjektörlerle ilgili sorunlar beklenebilir. Turboşarmlarda bazen çalışmayan kanat düzenlemesi sorunu vardır. Audi, dizelin dayanıklılığı konusunda şüphe bırakmıyor. Değiştirmeniz gerekeni değiştirirseniz, büyük paralar bile olsa, neredeyse sonsuza kadar sürebilirsiniz. 2.0 TDI'nin 4-5 yılda taksi olarak 500.000 kilometre yol kat etmesi ve yine de iyi hizmet vermesi alışılmadık bir durum değildir. Ancak, yaklaşan yüksek maliyetler ışığında, birçok kişi arabalarını çok az paraya satıyor. Yüzen volan sorunları dizel araçlarda sık karşılaşılan bir sorundur. Audi A6 C6 üretiminin başlangıcından itibaren 2.0 TDI motor, nozul pompalı enjeksiyon sistemine sahiptir. Bu motorlar iyi bir üne sahip değildir. EGR valfi, yakıt pompası ve yağ pompası tahrikinde büyük motor arızalarına yol açabilen sorunlar vardır. Ayrıca enjektörler ve yüzer volanla ilgili sorunlar da vardır. Bu ünitede olabilecek en kötü şey motor kafasının vurulmasıdır ve ne yazık ki izole edilmiş bir vaka yoktur. 2008 2.0 TDI motor, daha modern bir ortak ray enjeksiyon sistemine geçiş yapar. 140 HP ve 170 HP versiyonlarının birçok yapısal farklılığa sahip olduğunu unutmayın. Bunların en önemlisi, daha güçlü motor, onarılamayan piezoelektrik enjektörler kullanır. Audi A6 2.0 TDI motor titreşim belirtileri 50.000 km'den sonra, sorun yanlış yakıt kullanımı sonucu eriyen enjektör kontalarından kaynaklanıyor olabilir. Denge şaftlı ilk 2.0 TDI PD 140 HP ve PD 170 HP'de yağ pompasını çalıştırmak için zincirler vardır ve zincir kırılabilir veya esneyip düşebilir. Daha sonra yağ pompası tahriki olarak altıgen şafta geçilir, bu da bir sorundur, altıgen şaftın üst kısımları aşınır. Yağ pompası tahrikinin kaybı motoru tamamen mahveder. Yağ pompası, denge şaftlı tahrik olarak altıgen şaft kullanır. Her iki çözümün ömrü yaklaşık 100.000 ila 250.000 km'dir. Bu nedenle, yağ pompası setini önleyici olarak en az her 100 km'de bir değiştirmek gerekir. 2005 yılı boyunca Siemens Peso enjektörlerle donatılmış 2.0 TDI motorlu tüm VG modelleri geri çağırmaya tabidir ve bu, tümünün değiştirilmesini içerir. Enjektördeki kısa devre, yakıt sisteminin kapanmasına neden olur.
Siemens piezoelektrik enjektörlerin değiştirilmesi için iptal 2006-2009 2.0 TDI motorları. Piezoelektrik Siemens enjektörleri ve Siemens ECU motorları kullanan tüm 2.0 TDI PDE motorları bu sorundan etkilenmektedir. Söz konusu motordaki ilk 2.0 TDI, 140 BG ve 170 BG motorlarda tandem pompasının arızalanması nedeniyle yağ ve yakıt karışıyor. Audi A6 2.0 TDI PDE motorunda turboşarj aşınması sorunu, daha fazla yağ tüketimi, ıslık sesi olabilir. DPF filtresinin 2.0 TDI motorla çalışması en güvenilir olanı değildir ve özellikle kısa mesafelerde sürüldüğünde filtrenin tıkanmasına neden olur. DPF filtresinin eksik rejenerasyonu yağ seviyesinin yükselmesine neden olabilir. Daha yüksek kilometrelerde, yaklaşık 250.000 kilometre veya daha fazla, enjektörlerde sorunlar olabilir. Bu da motorun sert çalışması veya özellikle soğuk bir motorun kötü çalışmasıyla kendini gösterir. Çok sık olarak dizel yakıt tüketiminde artış olur. Bazen arızalı bir yakıt pompasında, depoda sorun olur, bu da çalıştırmada sorunlara neden olur veya araç çalışmaz. NA 2.7 TDI ve 6 dizel motorlarda emme havası emme valflerinde sorun vardır. 3.0 TDI ve 6 Quattro su pompası arızaları ve ayrıca EGR valflerinin soğutulması sırasında soğutma suyu kaybına meyillidir. 233 beygir gücünde 3.0 TDI. Yaklaşık 150.000 kilometre sonra üst zincir gergisinde sorunlar ortaya çıkıyor. Audi mühendisleri vites kutusunun yan tarafına bir zincir yerleştirmiş, bu yüzden kayışa ulaşmak için motoru sökmek gerekiyor. Bazı sahipler zincirin sesini görmezden gelip bunun normal olduğunu iddia ediyor. Sesin çok yüksek olduğu ileri vakalarda zincirin bir çift dişi atlaması mümkün ve bu da valf hasarına yol açabilir. 2008'deki restyling'den sonra gergideki sorun çözüldü. Audi dahil tüm modern dizellerin tipik bir sorunu, turboşarjın arızalanmasıdır. Ayrıca, motorun düzgün bir şekilde hızlanmaya hazır olma durumunun azalması şeklinde kendini gösteren EGR valfinde de sorunlar vardır. 3.0 TDI motorda emme valflerinde sorun var. Manuel şanzımanlı bir Audi dizel tahrikinde, yüzen volanın sık sık arızalanması söz konusudur. Sorunun ortadan kaldırılması, tüm debriyajın ve volanın değiştirilmesini gerektirir ve bu da önemli bir maliyete yol açar. Yükseltilmiş Station Wagon'da, Audi A6 Allroad, hava süspansiyonunda arıza meydana gelir ve bu da yüksek onarım maliyetlerine yol açar. Alt tuzak kauçuk elemanlarının çabuk aşınması.
Yazılım yükseltmeleri, çalışmayı reddeden elektronik park freni sorununa bir çözüm olabilir. Elektronik park freni ayrıca servo motor kablo bağlantılarının aşınması veya arka tekerleklerden birinde arıza olması nedeniyle sorunlara neden olabilir. Audi A6 karavanlarda cam yıkama sıvısı, bagajda bulunan MMI ünitesine nüfuz edebiliyor. Hava yastığı geç etkinleştirilebilir. Ön hava yastıklarının karıştığı bir kazada, hava yastıklarının çok geç açılması mümkündür. Bu soruna sahip araçlar geri çağrıldı ve ECU hava yastığı güncellendi. Geri çağırma ayrıca hava perdelerinin etkinleştirilmemesiyle ilgili sorunlardan da kaynaklanıyordu. Yakıt göstergesi, depo dolu olsa bile deponun boş olduğunu gösterebilir. Büyük olasılıkla yeni bir yazılımın kurulumu gereklidir. Havalandırma ve klima sistemlerinin sık sık arızalanması. Satın alırken tüm fonksiyonların havalandırma ve soğutma ile çalıştığından emin olun. Klima yeteri kadar soğutmuyor ve veya sıcaklık ölçümü yanlış, bunun nedeni zayıf temaslar veya arızalı bir dış sıcaklık sensörü olabilir. Audi A6'daki soğutma suyu seviye ışığı, motor sıcak olsa bile düşük sıcaklıklarda yanabilir. Bu, soğutma suyu deposundaki sensörde arıza olması nedeniyle olabilir. Uzaktan kilitleme bazen kapı modüllerindeki sorunlardan dolayı kapıyı açamayabilir. Bu sorun kapı modülünün yeniden programlanmasıyla çözülebilir. Audi A6'nın ilk üretim yıllarında anahtarsız motor çalıştırma sisteminde sorunlar yaşanıyordu. Araç kabinde uzaktan kumandanın varlığını algılamadığı için start düğmesi tepki vermiyordu. Polen filtresinin kontası bozulabilir ve suyun kabin içine, bacak boşluğuna sızmasına neden olabilir.